Selamlar. Molent Pocket'la Timemore C üçü birazdan Türk kahvesinde karşılaştıracağım. İki tane çekirdek kullanacağım. Şu an e, Etiyopya çekirdeğiyle olan karşılaştırmayı yapacağım. E, Molent Pocket'ta sekiz klik, e, C üçte de yedi klik seçtim. E, bu da e, Molent Pocket'la şu ana kadar en verimli, e, en pratik demlemeleri sekiz klikte yaptığım için. C üçte çok fazla deneyimim olmadı şu ana kadar ama yedi klik üreticinin önerdiği alt sınır. yediden aşağı inmeyi tavsiye etmiyor. altıda denedim birkaç kez ama değirmen dişlileri zorlanmasın, körelmesin diye ve çevirme bir tık daha zorlaştığı için orada da yedi klikten başlayacağım. Hemen başlayalım. E, ufak bir fincan kullanıyorum. Onun için altışar gram e, kahve tartıyorum. Kahvemi tarttım. Değirmen ayarlı zaten. sekiz kliğe. Evet, yirmi bir, yirmi yirmi bir saniye gibi bir sürede bitti. Şöyle e, molentin altına bakıyoruz. Statik kahve kalması gibi bir problemi yok. Yani tabii ki çok az kahve kalıyor ama e, yok denecek kadar az şu an Molent Pocket'ta. Daha önce göstermiştim. E, C üçte işte biraz rahatsız edecek seviyede o duvar arasında kahve kalıyor. Hemen kalınlığa bakalım. Evet, altı gram koyduk. altı gram çıktı. Yani oradaki e, kalan kahve çok az bir miktar. Evet, yine e, kameradan ve ışıktan kaynaklı çok belli olmuyor ama ben şöyle bir elle kontrol etmek istiyorum.
Evet. Yani çok ince değil Molent'in e, sekiz kliği. E, daha önce bahsetmiştim zaten. E, altı klikte çok ince oluyor. Orada biraz süre uzuyor. E, hani yine ince istiyorsanız yedi klikte yapabilirsiniz. Ben e, çok ince olsun diye bir derdim yok. Onun için sekiz klikten başlıyorum ben. Şimdi hemen bunun yanına C üçü de deneyelim. C üçte şu an yedi klikte. Yine altı gram kahvemizi tartalım. Hemen hemen aynı sürede bitti. O da yirmi yirmi bir saniye sürdü zannediyorum. Sonlarda son çekirdek kaldı mı kalmadı mı derken e, çok başlangıç bitiş anlaşılmayabiliyor ama hani yirmi saniye yirmi bir saniye hemen hemen aynı. Bunu da hemen bir hızlıca statiğine bakalım. Evet, burada e, değirmenin şurada bir duvar var. E, işte o arada kahve kalıyor. Şöyle çok belli olmayabiliyor. İşte bu biraz rahatsız edici ama onun harici bir öğütmede problem yok. Şimdi kahveyi yine farklı bir yere aktaracağım. Oradan takip edelim. İnceliği, inceliği, kalınlığı. Evet, şimdi C üçün öğütümüne bakıyoruz. Elle de bir kontrol edeyim. Evet, hemen hemen aynı diyebiliriz. Yani dokunduğumda Molent'le kalınlık olarak çok bir farkı yok. Bu da hani aşırı ince değil ama bence yeterli. Herhalde bu klikler aşağı yukarı birbirine denk diyebiliriz. Ee, bu klik, klik aralıklarına. Ee, şimdi hızlıca vakit kaybetmeden kahvemizi yapalım ve bir de fincanda değerlendirelim.
Evet, kahveleri yaptım. Ee, şuradaki Molent Pocket, ilk bunu yapmıştım. İlk bundan başlayayım. Ee, karışmasın diye altlıkları farklı yaptım. Ee, C üçte e, aynı sürelerde bitti. Aynı şekilde yaptım. Bakalım tatsal bir farklılık var mı? Hala sıcaklar. Evet, kokuda sanki hafif farklılık var. <clears throat> C üç biraz daha az kokuyor. Ama çok sıcak. C üç daha yeni yaptım. <clears throat> Belki ondandır. Şu an gayet dengeli bir fincan gibi gözüküyor. Ee, gövdesi güzel. Ee, oran güzel. bire on oranda yapmıştım bu arada. altı gram kahveye altmış su. Ee, oda sıcaklığında yaptım. Yani özel bir tarif kullanmadım. Zaten e, burada küçük fincanları küçük cezvede yapıyorum. Onun için e, çok e, hızlı bir şekilde ısınıyor. Sıcak su kullanmaya gerek kalmıyor. Evet, şu an e, Molent Pocket gayet dengeli bir fincan vermiş. Yani Türk kahvesinde gayet içilebilecek güzel bir fincan. Yani sekiz klik e, kalın gibi gözükebilir belki, bilmiyorum. Hani geleneksel un gibi öğütenler için. Ama güzel bir Türk kahvesi oluyor. Yani illa un gibi öğütmek gerekmiyor. altı kliğe inip boşu boşuna değirmen dişlilerine zarar vermeye gerek yok bence. Şimdi C üçe bakalım. Ee, ilk izlenime göre C üçün gövdesi çok az bir miktar daha düşük sanki. Evet, C üç, e, çok az bir miktar daha, e, hafif olmuş sanki. Yani oranlar aynı, sıcaklıklar aynı, e, süreler de, e, yani birkaç saniye ile, e, bitiş süreleri de aynı sayılır. Birkaç saniye fark var ama ondan sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
Yani fincandaki farklardan ben C üçün biraz daha az toz çıkardığını e, anlıyorum. E, yani bu da onu biraz e, hafif yapmış, gövdesini biraz düşürmüş. E, yani biraz daha temiz bir fincan olabilir ama soğudukça birbirine çok yakın hale geldiler. E, daha önce Mokapot karşılaştırmasında da söylemiştim. E, Molent Pocket e, biraz daha gövde yönünden zengin oluyor. E, ama bu hani bitterlik falan yaratmıyor. Gayet e, lezzetli ve fincanı zevkli hale getiriyor. E, sanırım ince öğütüm isteyen yöntemlerde e, bir miktar toz e, fincana daha olumlu yansıyor. Ama yani açıkçası çok büyük bir fark yok. Hele hele soğuyunca e, aralarında neredeyse fark almıyorum. Sabah Etiyopya denemesinden sonra sıra Peru denemesinde. Peru kahvesiyle aynı şekilde iki değirmende de öğütüp e, Türk kahvesi yapıp e, tadına bakacağım. Yine altışar gram kahvem olacak. Tartıp hızlıca demlemeye geçeceğim. Şöyle altı gram yaptı. Önce bu sefer C üç ile başlıyorum. Evet, yirmi saniye gibi bir sürede bitti. Tabii çevirme hızına, uyguladığınız kuvvete göre değişir ama on sekiz, yirmi, yirmi bir saniyelerde altı gram kahve yedi klikte bitiyor. Hızlı bir şekilde Molent'te de deneyeceğim. Evet, burada da yirmi bir saniye falan tuttu herhalde.
Hızlıca bir yine statiklere bakalım. Evet, bu sefer bu sefer sanki daha az statik var. Ee, kahveden kahveye göre değişiyor muhtemelen. Ee, karanlık şu an gözükmüyor ama sabahkinden daha az statik var. Daha az kahve kalmış diyebilirim. Öğütüm e, aşağı yukarı aynı. Sadece bu kahvede biraz daha çef var. E, kahve kepeği var. Hemen Molent'e de bakalım. Molent'te statik aynı. Yani her zamanki gibi daha az ve Molent'in alt kısmı daha geniş olduğu için, orada bir duvar olmadığı için daha kolay temizlenebiliyor. Kahve de aynı şekilde e, sadece sabahkinden biraz daha kepekli. E, görüntüden buradan çok anlaşılmıyor. Hemen ben vakit kaybetmeden kahveleri ardı ardı ardına e, demliyorum ve sonra tadına bakıyorum. Evet, Peru kahvesinde son yudumları içtim. E, bu kahvede iki fincan arası farklar çok azdı. Önceki Etiyopya kahvesinde biraz daha belirgindi ama burada yok denecek kadar az fark vardı. Kahve bir miktar koyu kavrulmuştu. Belki ondandır, belki bilmiyorum kahvenin yapısındandır. Ama fark iki fincanda dediğim gibi yok desek yeridir. Yani ince öğütümlerde Türk kahvesi ayarında fazla fark etmiyor değirmen, fincanda değirmenler. Tabii daha nitelikli çekirdeklerde ne olur bilemiyorum. Henüz nitelikli çekirdeklerde deneme yapmadım. E, Elimdeki çekirdeklerin daha gaz salınımı devam ediyor. E, İleride onları da denemeye çalışırım. Şimdilik e, bu iki kahvede Türk kahvesinde e, fark yok denecek kadar az diyebilirim. Belki bir miktar e, gövde farkıyla Molent öne geçebilir. Ondan da e, kesin olarak emin konuşmuyorum. E, şimdilik durum böyle. İki değirmen de güzel. E, ufak farklar fincanda değil de işte tasarımdır, e, temizleme kolaylığıdır, öğütme kolaylığıdır. O yönden var. Onun harici fincanlar ikisinde de tatmin edici çıkıyor. Şimdilik bu kadar. Artık sonraki karşılaştırmada görüşmek üzere.